Arkadaşlar bugün sizlerle beraber bahçemizi tanıtacağız.
Ben şurayı göstersene.
Gel çek kameraman ayağının o taraflara.
İsmet abi.
Çek. Gel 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 gel. Burayı da çek. Sen bizi çek. Burada bizim muazzam bahçe, ceviz ağacımız. Ceviz ağacından tut, koruk ağacına, koruk ağacından tut, ee, zeytin ağacına, zeytin ağacından tut, dut ağacına, dut ağacından tut, kiraz ağacına.
Şuraya kuşumuzun mezarı.
Bütün ağaçlar neredeyse var arkadaşlar. Gel kameraman şuradan çek de. Gördüğünüz gibi gençler, bu da bizim bahçemiz. Çoğu şeyi buradan geçirdim ben. O yüzden bura bizim savaş alanımız. Gel gel burada bak. Gel lan.
Ya.
Şuradan çek de şeyimiz gözükmesin. Kameraman. Bakın arkadaşlar.
Ben de belki mühendisiyim.
Gördüğünüz gibi buz tutmuş. Şu üstte bakın gençler. Kameramanı ver, ben çekeyim. Sen gidebilirsin kameraman. Yana oturabilirsin bir de.
Böyle sultan seni bu gelir.
Arkadaşlar anlatıyorum.
Sultan.
Burada karlar yağdı. Şu üste baksanıza gençler, şu üste. Nasıl yağmış. Sonra arkadaşlar bakın bura bahçe. Buraya tarım diyecektiniz hemen. Bakın kameraman çekemedi diye böyle gösteriyorum. Sonra böyle. Bu da bizim kameraman. Arkadaşlar.
Güzel.
Arkadaşlar bu da şey e, atmadı çocuklar.
O Afganca denmiş.
E, ibil zibil işte. Osman ne yapıyorsun orada?
Birkaç durun birkaç gün arkadaş havuzu gelin bakın.
<laughs> Pikachu'nun namazı değil yapmazsın.
Havuzun villası ama ölüm oldu.
Pikachu öldü mü?
Evet, rahmetli yok.
Dediğim gibi arkadaşlar hep böyle. Bakın gençler. Üste bakın üste. Gördüğünüz gibi o da kameraman.
Ne oldu? Cüce.
Osman ne yapıyorsun sen orada?
Ee, bakın dikkatli olmayın.
Tipe bak tipe bak bak.
<laughs> Bir düşersin ölürsün.
Arkadaşlar yani bahçeyi tanıtın demişsiniz de bahçeyi tanıttık. Bu kadar yani bahçe. Bu da bizim eski yadigar. Bu da bizim eski yadigar. Bu var ya ta kaç yıldır bende gençler ha bu bisiklet.
Ne?
Bu bisiklet. Sonra bu olsun. Sonra şu olsun. Bunlar hep bozuk.
O bütün bisiklet ceset oldu.
Bilemiyoruz. Aynen.
Dikkat.
Hala hala buz akıyor. Hala.
En
Geri döndük arkadaşlar. Osman'a bir şey dedim. Şu anda kaçıyor.
yanında H T'miz de var.
Evet. H T C e, amcamgil gönderdi arkadaşlar. Fatih amcamgil. Şu anda biz telefondan çekiyoruz arkadaşlar. H T'miz oldu. İnşallah ondan da videolar çekecek de. Onda o biraz kasıyor gençler.
Size ne?
Telefon da kasıyor da telefondan biz çekiyoruz. Şeyi, videoları. Abi baksana. Şu gökyüzüne bak, şu huzura bak. Şu huzura bak.
Öleceğim ben.
Neyse kameraman beni çek, bu video kısa oldu zaten.
Dur dur dur.
Kana videoyu bitirelim. Gel Osman ya. Arkadaşlar dur böyle. Dediğim gibi kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız böyle tarzı videolar gelir. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.
Ah!